Sevgili takipçilerim, evet şöyle bir görüntümüz var. Evet, bahar gülleri açtı. Baharın çantaları. Evet, bakın. Amigurumi ipleriyle bu. Koton. Alize'den yaptım. <clears throat> İkili trabzan ve örneğimiz ucuna ve sık iğneyle ya da trabzanla sapımız. Evet, aynı şekilde bir başka. Ve burada da motifleri ortaya koydum, birleştirdim. Onun etrafına tekli trabzanlarla yaptım. Ve geldik minnoşlara. Bir minnoş şapkası, bir civcivimiz diyelim. Evet, hırkamız minnoş, elbisemiz, baharlık elbiselerimiz. Evet, mini yeleğimiz ve yeleklerimiz. Evet, evet ve yine elbisemiz. Evet. Evet, güzel günlerde giymeleri, ördükleriniz, ürettiklerinizle kolay gelsin sevgili takipçilerim.